Emirhan eyvallah. Velover, Zaves, Grey Papyon, Ali, Ulaş Kerim, Buddy Boy, Night Seven Mare, e, Marcelins, Marcelines galiba, Z Z Kali, kesenize bereket. Şeyde de bu zamanda bu şeyde de öyle olmuştu. Çok net hatırlıyorum bak, Medal of Honor bir oyun çıkartmıştı. Neydi o oyunun adı hatırlamıyorum. Direkt Medal of Honor diye çıktı herhalde. Multiplayer'ında dünyadaki tüm özel harekatları koyduk diye servis ediyorlardı. Yoktu abi Türklerden özel harekat. Çıkartmıyorlar abi. Yok, sevmiyorlar bizi yani. Ha eskisi gibi şey de kalmadı ama şimdi mesela Türkiye'de torrent tamam bir ara felaketti abi. Ya şu anda da vardır torrent tayfa. Vardır yani. Burada da chatte de vardır ama çoğunluk artık oyun satın alıyor abi. Alıyor yani.
Kalbi boş ver, üçgen değil.
Artık Türkiye'de mesela eskiden oyun aldığın zaman keriz gözüyle bakılıyordu abi. Hakikaten mal mısın, niye para veriyorsun falan deniliyordu. Bundan ne kadar çok da eski değil yani, beş on sene önce taş çatlasa. Ha, on sene önce garanti de beş sene önce dahi yapılıyordu bu. Keriz gözüyle bakılıyordu sana. Ee, şimdi ama insanlar alıyor çünkü oyunlar oynanamaz hale geliyor torrentlediğin zaman vesaire. Veya ne bileyim çok sıkıntı çıkarıyor, problem çıkarıyor vesaire. Oyun almak çok normalleşti. O zaman kerizdin işte. Şimdi alıyoruz abi. T S K, E G M falan izin veriyor mu acaba? Bilmiyorum. Ya vermiyorsa ki kerizliktir abi. Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri kendi askerlerinin bir oyuna koyulmamasını istiyorsa bence yanlış bir karardır bu yani. Yani bugün düşünsene abi, şimdi biz mesela milli araba çıkartıyoruz. TOG. TOG arabasının G T A altıda olduğunu düşünsene. Yani hala bazı marketing şeylerini, görünürlüğü falan çözemedi bizim insanlar abi. Düşünsene yani orada olduğunu. TOG, TOG arabasını çıkarsa tabii sürebilirsek bir ara. Hani insanlara görünürlüğünün piyasada olabilme imkanının nasıl artacağını, nasıl bilinirliğinin olacağını vesairesini falan. Ya oyunda bir Türk Silahlı Kuvveti'nin olmasına izin vermeme muhabbeti olacağını zannetmiyorum ben eğer öyle bir izin gerekiyorsa ama bilmiyorum abi. iki bin on yedide çıkıyordu o, ne oldu ya? E, iki bin yirmi birde de pistlerdeydi baba. Pistlerdeydi.
Ehe bu ay para para.
Arkadaşlar ne sot? Sot'ta ne olmuş olabilir? Sot bildiğimiz sot değil mi? Ben takip etmedim E üçü, bilmiyorum ama. Alperzo, O B, O B K Sama, eyvallah. Aslı Bey, yazık be ustam. İnsanlık dramı bu. Neymiş be ustam? Tamam.
Erkek erkek. Has erkek. <laughs> Ya şu şu fake dünyanın en iyi fake'i bu arada. Konuşuyormuş gibi yapıp yanındaki kişiye R K O çekme fake'i. O kadar out of nowhere ki yani. Bak sot. Tamam abi, E üç sot.